Gitarist TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yanımda çok değerli arkadaşlarım Pamir, Teto, Samet, Han Kral ve Buse Duygu var. Onlarla birlikte arkadaşlar Murder Mystery oynuyoruz. Ve sizler istemiştiniz arkadaşlar ekip içinde Murder Mystery gelsin diye. Ve sizler için ekip içinde Murder Mystery gelmeye başlıyor arkadaşlar. Bu yüzden lütfen like atmanızı istiyorum. Bu videoya 5K like gelsin. Sizleri çok seviyorum. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Haydi bakalım o zaman.
Tek ben mi?
Kim murder olacak?
Herkes şu odaya toplansın. Herkes şu odaya.
Ne diyorsun lan, anlamıyorum.
Yeter.
Herkes burada mı?
Herkes şu odaya toplanmasın.
Hangi odaya toplansın Samet? Toplanalım yani.
Bakayım.
Dedektif kim abi? Çıkarsın dedektif.
Bilmiyorum dedektifin kim olduğunu bilmiyorum.
Abi söylemeyeceğiz değil mi? Öyle öldü.
Benim lan dedektif. Eller yukarı. Ah!
Al ulan sana.
Han Kral beni pıçırttı.
Olacak valla.
Arkadaşlar ya.
Ben hep seni tutmuşumdur.
Samet bak burada da yağmur yağıyor kanka.
Aa, Samet de gitti. Pamir vuruyor. Helal olsun diyorum Pamir. Gözlüklü Pamir.
Dumbara dumbara dumbara.
Evet arkadaşlar, Pamir ilk turda Han Kral'ı indirdi. Görmüş olduğunuz gibi Han Kral kendini bir şey zannediyordu ama değilmiş yani.
Oo.
Hadi bakayım.
Değilmiş. Yani şu sonraki elde yiyorsa katille dedektif bir odada toplansınlar. Valla soru sorarak anlamaya çalışalım. Hadi var mısınız?
Yokuz.
Yok. <chuckles>
Yokum diyor.
O zaman Samet ağzını burnunu kıracağım. Dedektif olursam ilk seni öldüreceğim lan.
Abi abi aynen.
Bence abi bu haritayı seçelim. Orada belli oluyor zaten, anladın mı?
<chuckles> Burada belli oluyor. Bu güzel oluyor.
Hangi harita?
Aynen.
Bunda mı? Seçtik.
Sürpriz sürpriz.
Şey var ya, taratıyoruz falan birbirimize.
Tamam.
Oy.
Hadi bakayım.
Vay Oğuzhan abi, sen yoksa bunu mu gösterecektin bana?
Başlıyor arkadaşlar, hadi.
<chuckles>
Buse'cim nasılsın, iyi misin?
Abi herkes şimdi şeye gelsin.
Bir dakika, ben Buse'ye sordum.
Tarayıcı odası.
İyiyim, sen?
Hah evet iyiymiş, tamam.
Buraya gelsin de şey
Gir Samet abi bir.
Arkadaşlar ben telefonla oynuyorum da o yüzden.
Oğlum herkes geldi.
Abi erkek olan girer. <chuckles> Hadi üçlü, hadi üçlü. Üç kişi gelin gelin.
Hayır hayır, bir dakika, bir saniye.
Abi,
Innocent diyor.
Tamam.
Kaan abi.
Bana bakın bir de bakayım ne çıktı.
Abi biraz uzak.
Aa.
Innocent.
Aa Samet abi gir bir.
Samet abi, Samet abi.
Samet abi, Samet abi.
Samet abi ne abi?
Samet abi bir gir ya. Samet dedektif arkadaşlar, girmesin. Lan niye vurdun çocuğu? Bu durumda Pamir'in girmesi lazım.
Tarat beni. Hayır hayır hayır, tarat beni be. Tarat beni. Hayır hayır, vurma.
Bak.
Tarat tarat Recep tarat.
Pamir bak.
Murder çıkacak abi.
Yok yok, innocent o ya.
Aha bak murder. Ha, bak bak murder.
Yok yok, innocent o. Kardeşim sana güveniyorum, sen kralsın, adamsın. Sen de bıçak olsa bile beni öldürmezsin.
Abi bana değil bak.
Sen öyle bir adamsın.
Abi burada. Abi vallahi burada. Abi burada.
Ay bu işe duyguş geliyor.
Ben kendim...
Buse Duygu gelme artık. Gelme bak vururum, kanatlarından vururum. Bak gelme diyorum hala geliyor. Arkadaşlar vuracağım ama bak dinlemiyor çünkü.
Vur vur vur.
Vurayım mı Oğuz?
Vur gitsin ya. Vur.
Ama bak çok tatlı, vuramıyorum, dayanamıyorum, bunu acıyorum.
Lan bizi öldürdü bizi. Beni gerçi başkası öldürdü ama.
Lan hala geliyor üzerime.
Ben yanlışlıkla öldürdüm onu.
Bak gelme sıkacağım diyorum.
Kusura bakma.
Makineye gir, makineye gir.
Makineye de girdim. Nereye gittim lan ben?
Abi şimdi oradan dümdüz git. Sağ.
Abi Sihirli Annem'in 43. bölüme geldin.
Sağ. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda Duygu'dan... Aha!
Tacı insan oluyor.
Allah vuramadım. Beni öldürecek galiba. Lan bu geliyor, vallahi geliyor.
Abi. Abi.
Bence öldürsün ya, hak etti valla.
Ya oha!
<laughs>
Merdivenden nasıl kaydı gördünüz mü?
Allah'ım ya, tebrik ederim Duygucum seni.
Abi cama tuttun mu Duygu'nun suratı şişko çıkıyor.
Ya işte bile ben şişko değilim arkadaşlar. Çok güzel oynadım değil mi? Beni eğer seviyorsanız takip edin. Bir de bu videoya like atın. Öptüm bye.
Vloglayayım mı?
Bloklayın diyecektim bloklayın.
<laughs> Bloklayın beni.
Benim yerime vlog videosu çekiyor.
<laughs> Engelleyin beni. Gerçekten Oğuz.
Bu videoya dedim.
Arkadaşlar Duygu'nun <laughs> tipine baksanıza, yumuşuk yumuşuk yanaklar ve minnoş minnoş.
Duygu bir kez kanadına dokunan mı?
Ya bizim yanaklarımız nasıl?
Gel Samet, senin yanakların.
Oğuzhan'ın yanakları nasıl?
Gel bakayım. Ay kardeşim şu
Oğuzhan'ın yanakları. Oğuzhan.
Oğuzhan'ın yanakları güzel de senin kafada bir gariplik var kardeşim. Senin kafan böyle tam yuvarlak değil, böyle değişik bir şey.
Saçında da bir değişiklik yok mu böyle?
Var var, saçı da sanki peruk gibi.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Kim şimdi bu?
Sanki oraya ait değil.
Hangi şeydeyiz?
Evet arkadaşlar.
Abi Arka Sokaklar 344. bölümü herhalde.
Yok. Burası Ali Vefa Hastanesi'ne geldik.
Hastane hastane burası aynen.
Hayır abi burası da hayır.
Doktorlar mı?
Hayır, Rıza Baba vurulduğu zaman bu hastaneye gelmişti, hatırlıyorum.
Ha, Rıza Baba vurulduğunda bu hastane.
Ya katil kimse beni öldürsün lütfen ya. Oğlum bu ne biçim muhabbet?
<laughs>
Beynime çaprazlama girdi ha. Sağ ol kardeşim.
Toplandım.
Lan katil kim?
<chuckles> Ya ben Kaan abiyi vuracaktım ya.
Ah, ikisi de değil. Lan ben katil değilim ki. Katil Pamir bence arkadaşlar.
Bence katil Amerika.
Ana yine mi duygulukmuş?
Katil bir...
Bir şey söyleyeyim mi? Sessiz kalıyor ya. Böyle bir çakallık olamaz ya.
Sessiz kalıyorum çünkü telefonla oynuyorum.
Oo, ben neyle oynuyorum acaba?
Evet.
Pamir neyle?
Pamir neyle oynuyor? Pamir neyle oynuyorsun?
Telefonla abi.
Burada belki... Ha.
Ha.
Ama benim mikrofonum yok ki.
Benim var.
Duygu
O zaman
Ha.
ses nereden geliyor?
nereden duyuyoruz?
Tost makinesinden mi?
<laughs> Evet arkadaşlar yeni bir turumuz.
Oo.
Cennetten.
Huhu.
Yeni bir turumuz başlayacak.
Huhu. <laughs>
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ben harita seçeceğim.
Abi arkada niye skyboard aldın?
Aa, uçacağım onunla. Geçen gün gördüm Pamir de almıştı.
O benim.
Pamir seninki nerede?
Aa, o benim. Ya abi çaldı mı gerçekten? Aa.
Kardeşim evet gördüm ve çaldım.
Hayır.
<laughs>
Arıyorum arıyorum günlerdir. Aha burada.
Evet arkadaşlar yine görmüş olduğunuz gibi masum oldum.
Odaya gidelim.
<laughs> Evet, gördüm.
Evet abi bir dakika toplantı odasına gidip de şöyle bir muhabbetleşsek ya. Şöyle
Şerif kim abi?
Tamam gelin lan.
Şerif kim? Şerif çıksın.
Gelin lan toplantı odasına.
Şurada toplayalım. Sen misin Kaan abi Şerif?
Yok değilim.
I'm gonna survive.
Sen misin? Oğlum sorsanıza.
Yok değilim.
Bu ne, Duygu mu?
Lan diğerleri neredesiniz? Gelseniz de yuvarlak masaya.
Duygu, Şerif misin? Şurada sorguyu yapacak Şerif.
Sorgun.
Şerif kim?
Şerif falan değilim bak, beni çok konuşturma.
Ya Şerif kimse çıkarsın silahını masaya koysun oğlum, iyi misiniz ya?
Abi Şerif nerede?
Abi bulabilirsem koyacağım masaya nerede olduğunuzu.
Bu kasabanın şerifi yok mu?
Kardeşim tuvaletlere doğru gel Pamir.
Pamir neredesin ya gözünü seveyim.
Gel gel buraya gel. Kardeş.
<laughs> Sık çalıyor.
<laughs>
Alo.
Burada o birader.
Geldim gel.
Dur çağırdım, dedektif çağırdım. Dedektif bey. Ah dur bir dakika düştü. <laughs>
Oğlum ne oldu lan sana? Sen hiç kimse öldürmeden
Han kanalın son durumu.
Şimdi bir saniye, herkes uzak.
kalp krizinden gitti adam.
Arkadaşlar bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Oturalım.
Ulan videoda herkes bir konuşmaya çalışmasın ya.
Oturalım.
Allah Allah, sırayla konuşacaksınız.
Ya, ya bir otur yerine bir sen.
Dedektif kimdi lan?
Sen öyle kal.
Lan bak bana el kol yapma oğlum bak. Zaten al işte.
Ana.
Al işte.
Samet.
Akıllı.
Samet abinin burada direkt ortaya çıkardım.
Ya abi böyle şey olur mu ya?
Masaya vurması. <laughs> Sen de öyle bir bak.
Bak gerçekten acımayacağım ama artık bundan sonra. Gözünü seveyim. Kimseye de yaklaşmayacağım ya. Güven kalmadı size karşı bende.
Değil mi?
Ya bak diyorum ki bir buluşalım da bir sorguya çeksin adam bizi.
Heh.
He? Ama hani katil de öldürmesin.
Heh.
Ben öldürmeyecektim.
Ya nasıl öldürmeyecektin? Öldürdün ya.
Ya adam kanı görünce dayanamıyor oğlum.
He, var bizde.
<laughs> Ben buraya oturuyorum ya, böyle bıçak bana girecek gibi oluyor.
Ben bunu seçeceğim.
Allah.
Bunu seçelim oğlum. Hem şey murder görürüz.
Al, ay harita seçemedim. Burada mı?
Geçti abi.
Fıçık.
Abi buradaydı.
Arkadaşlar şu yukarıda gizli bir oda var diyorlar.
Aa, oha, gözle mi giriliyormuş?
Sen ilk defa mı görüyorsun?
Gözde mi?
Yok göz istemiyor. Şey istiyor. Popo istiyor buraya girmeyi. <laughs>
Evet abi kim Şerif?
Benim lan.
Çıkarsın.
Tamam gelin yuvarlak masada buluşuyoruz hadi.
Nerede lan yuvarlak masa?
Yok. Nerede?
Yani yok işte.
Abi, bir dakika, makineye girelim istiyorsun.
Hayır makineye değil ya. Bir gelin abi. Dedektif herkese sırayla soru sorsun. Uzak durun abi dedektiften.
Tamam. Soruyorum.
Nerede?
Sor abi.
Burası mı?
Geçin lan karşıma.
Ha, burada durun. Dedektif herkesi görsün.
Sıraya dizilin lan.
Ha, biz şöyle tamam biz şöyle duralım.
Sıraya dizilin.
Gel Samet yanıma gel. Samet yanıma gel abi. Ha, ha.
Dizilin lan sıraya. Duygucuk da dizilsin. Duygucuk diz.
Sosyal mesafeli yaklaşın. Ha.
Ha aynen.
Tamam.
Tamam. Soruyorum lan soru. Tamam mı?
Tamam.
Yanlış cevap vereni vallahi vururum, tamam mı?
<laughs> O zaman sen de ölürsün.
<chuckles>
Ha. Cumhuriyetimiz kaç senesinde ilan edilmiştir? Samet çabuk.
1920.
Oha vur lan vur.
Yemin ederim.
<laughs> Vur lan vur vur.
Bir saniye, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
<laughs> Cahillik.
Direkt ben öldüreceğim.
Cahillikten öldüreceğim. Tamam bari şeyini, gününü doğru söyle.
Ha, tamamdır.
Ha, iyi yaptın Pamir.
Hallettim abi.
Gel.
<laughs> Hallettim ben abi.
Aynen. Hak etti kardeşim. Devam ediyorum. Devam ediyorum.
Bir dakika, bir dakika oğlum, katil kim oldu ortaya çıktı ama.
<laughs>
Aa, devam edelim.
19 Mayıs 1919'da ne olmuştur?
Abi Atatürk Samsun'a çıktı.
Allah.
Evet, doğru cevap.
Ha.
Ya katil bu, katil, katil buradaki bak.
Helal olsun be. Sen şimdi birini öldürmemi seç...
Ya yalan söyleme be. Bir yalan
Aa, öldüm lan galiba.
Dur bir dakika, ben sorguya çekiyorum. Bir dakika, ben Pamir seni sorguya çekiyorum.
Tamamdır. Tamamdır. Sor abi sorunu.
Kardeşim, kız arkadaşın var mı?
Var abi.
Hadi vur. <chuckles>
<laughs> Aa, kapışma başladı. Kim kime dumduma, hadi bakayım.
Ne yapıyor lan Pamir?
Oo, çok fena. Resmen var ya. Oo, Pamir'e bak.
Ne yapıyorsun lan öyle? Wolverine misin sen?
Katil Pamir valla.
Abi bas bir tuşa, bas bir tuşa bakayım ben katil miymişim.
Duygunun üstünü niye çıkarttın oğlum, öldürüyorsun alt üst.
Aa bir dakika ya, basamadım.
Kaçıyorum ben arkadaşlar.
Abi.
Aa.
Aha, çalışmıyor Pamir. Error veriyor.
Kan.
Abi Oğuzhan abi aşağı iner misin ya? Şu makineye bassana bir çalışsın.
Ya kardeşim illa beni öldürmek için de bu kadar şey yapılmaz ki.
Abi yok vallahi ya. Dokunursam bak, dokunursam şöyle.
Dokunursan dünyanın en büyük yuvarlağısın.
Tamam, aa kabul.
<laughs>
<laughs> Oğlum burada değilsin ki.
Kabul. Aşağı insene, az önceki yer başka.
Oğlum bak, Pamir ilk yerde duruyor.
Oğlum
Sen niye gittin ki anlamadım oğlum.
lan makineye sok beni demedi mi?
Abi başka makine bu. Başka makine daha kaliteli abi, yeni makine.
Geçsene, geç, içine sokacağım seni.
Ne oluyor onun içine sokunca?
Bakayım.
Bakayım ne oluyor.
Aha, Pamir'e bir şey oluyor. Pamir'in ne olacak arkadaşlar?
Ölecek galiba nefessizlikten.
Aa! Arkada bir tane daha mı benden çıkacak?
Ne?
Ana!
Oha.
Lan!
Evet, hangisi ben? Lan.
Ana! İşte şimdi. Çok fena oldu.
Lan ne oluyor, hangisi lan o?
Katil Pamir. Ama hangi Pamir?
Şu lan şu.
<laughs> Ya var ya. Bot gibi hareket edeyim dedim de.
Abi baksana.
Ya çok hızlandın.
<laughs>
Hızlanmasını anlamayacaktı.
Anladım.
<laughs> Beyinle kan gitsin diye ayağını kaldırdı.
Oğuz. Kaç tane çıkartabiliyorsun acaba ondan kopya?
Deneyeceğim o haritayı bir daha seç.
Hadi seçelim, kaç tane kopya çıkartabiliyoruz.
Herkesten bir tane çıkartalım.
Herkesin bir tane olsun mu böyle?
Olsun lan, hayır Samet olsun. Burasıydı galiba,
Aa.
A, yok.
burası.
Ama
Burası değil mi?
Biz yine bunu seçelim.
o harita yok abi.
Ha, olsun, ne yapalım. Olduğu kadar olmadığı kader demişler Samet kardeş.
Kim demiş abi?
Doğru demiş.
Bunu kim demiş tam olarak bir bilgin var mı?
Ben diyorum kardeş bundan sonra.
Abi. Çok iyi diyorsun.
Ne yapıyorsun?
Evet. Arkadaşlar yeni bölümümüz başlıyor. Hazır mısınız? Loading map diyor şu anda. Dans edelim o zaman. Hop. Aha başladı.
Loading ne ya?
Oh, ben hala dans.
Innocent.
Abi buluşuyor muyuz?
Buluşalım abi, gelin buyurun. Yiyorsa.
Yiyorsa mı? Bak bak bak. Bak bak.
Nerede?
Bilmiyorum ki yani, böyle geniş bir alanda işte.
Aha öldür beni Kaan abi. Baş başa kaldık burada.
Gel.
Samet gel abi, alan var ya, alana gelin abi. Kanka öldürme Samet katil seni.
Kardeşim ben öldüremiyorum ya hiç.
Kanka sen katilsin, bırak.
Ben değilim kanka.
Abi o zaman Duygu abla.
Duygu ablan bilmiyorum o değil mi?
Olabilir, sessiz.
Duygu ablan gitti falan.
Aa biri sıkıyor, biri...
Duygu yukarı gel, sorguya çek bizi hadi. Ha bak yuvarlak masa deyip duruyordunuz hadi.
O, çıkamıyorum.
Ulan düştü.
Ya bir yerde durun ya, şurada durun.
Abi.
Benim yanımda durun. Duygu bizi sorguya çeksin.
Al. Ya tamam çek.
Duygu ne yapıyorsun?
Duygu öldürmeye mi çalışıyor, sorgulayacağım mı anlamadım ki.
<laughs> Ben de anlamadım, sıkıp sıkıp duruyor.
Hayır o telefonda şey abi basıyorsun ya direkt fırlatıyor mermiyi şey yapmıyor.
Farkında değilim ya sıktığımın. Konuşun bakayım. Pamir söyle bakayım, katil misin?
Söyle lan, katil misin?
Ha evet. Evet öyleyim.
Bence içimden biri geçiyor.
Vur. İtiraf etti, vur.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkanda katil aslında, fark etmiyor musun?
İçimden geçen kişiyi söyleyeceğim. O da katil mi değil mi söyleyecek, tamam mı?
Samet.
Tamam söyle.
Direkt bıçağını çıkaracak.
Tamam.
Han Kanal.
Ne oldu? <laughs>
Aa çıkarmadı, o zaman değil.
Ne oldu? Ne oldu değil?
O zaman abi Samet.
Hayır.
Ne oldu?
Abi sık.
Aa.
Vur beni. <laughs>
<laughs> Helal olsun Duygu. <laughs>
Zor, biraz zor oldu yani.
Hepimiz öldükten sonra hiçbir manası kalmadı.
Olsun, sonuçta adalet yerini buldu. <laughs>
Abi hadi şeyi seçelim o ışınlan.
Ha çoğalmalı map'i seçelim hadi. Çekilin önümden, hangisi o? Nerede? Samet hep orada mı çıkıyor kardeşim?
Abi mavi mi? Abi.
Aa yine çıkmadı Samet ya. Of, hepsi senin yüzünden.
Ya çık.
O zaman bunu seçelim.
Ya senin yüzünden.
Hepsi senin yüzünden Samet.
Ama biyoloji laboratuvarı.
Onda çıkmadı ya. Az önce onu oynadım.
Samet. Samet. Dırırın. Evet arkadaşlar, yeni bir turumuz başlıyor. Gözlükleri bir şekilde kalpli ve çok güzel görüyorsunuz.
Abi.
Heh.
Abi Buse Duygu nasıl anladı benim katil olduğumu? Bak işte kuzeniz ya, anlıyor. Her huyumu biliyor.
Kardeşim artık tanıyor vallahi seni, yapacak bir şey yok.
Timsah.
Evet.
Ya ben direkt...
Ben şerif oldum abi, gelin. Sizi şerifsiz bırakmayacağım, gelin.
<laughs>
Herkes bana takılsın, takılın bana, takıl takıl takıl.
Takılın. Ben tek sıra.
Ben Rıza Baba, tamam mı? Dun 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 dun
Abi o Mesut komiserin
Ya oğlum bak, kaza kurşuna gideceğiz.
dun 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 dun.
Hadi sorguya.
Tamam. Hadi gelin şöyle sorguya çekeyim sizi. Ben buradan çekeceğim ölmemek için. <laughs>
Abi çapraz sorguya çeksene bizi. Biz böyle çapraz duralım.
2-2 gidelim istersen.
Tamam durun çapraz.
Çek abi çapraz sorgu.
<laughs> Tamam. Bir dakika şimdi. Önce hangi kanalla Samet gelsin mi?
<chuckles> Arka odaya gel.
Tamam, siz birbirinize konuşun lan. Birbirinizi suçlayın hadi. Kim iyi suçlarsa onu vuracağım.
Oğlum ben Samet'in <chuckles> katil olduğunu düşünmüyorum ki.
Ben de katil olduğumu düşünmüyorum.
Bana ne?
Doğru.
Peki Samet'ciğim, belki olsan katil olabilir.
O zaman <chuckles> birazcık daha uzaklaş.
Ha?
Olabilir.
Pamir'cim gelir misin buraya? Sence kim katil? Sen biliyor gibisin.
Abi bence bu var ya bak bu çok fena he.
Bu mu ya? Aa, bu sarı sarı saçlı kız mı?
Var ya bir şey değil mi? Ne yapıyor bu? Allah Allah bir şey yapıyor bu. Abi vur vur.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kız?
Vur vur vur. Vur eminim ben vur.
Bak Pamir, emin misin?
Bence Pamir.
Bak bana öyle elme sallama.
Pamir değilmiş ya.
Ha. Ya Samet abiymiş.
Ha Samet var ya, ağzını burnunu kıracağım. Bir dahakine seni öldürmezsem şerif olursa.
Be bu şehir şerefsiz kaldı.
<laughs>
<chuckles>
Evet arkadaşlar, son turumuza giriyoruz. Bugünkü çok zevkli, çok eğlenceliydi. Eğer beğendiyseniz ve daha fazla istiyorsanız arkadaşlar şimdiden like atmayı ve kalpli gözlüklerimi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman son turumuz çıkmadı mı yine ya? Oho.
Ya çıkmadı. O zaman bir daha, bir tane daha son tur.
Yok yok, yeter artık Samet. Sen oynarsın istiyorsan çok.
Ha.
<laughs>
<chuckles> O nasıl gülüştü ya? No. <chuckles>
Notasal bir gülüşü var Samet'in.
<chuckles> No.
Evet arkadaşlar, son turumuz başlıyor. Arkadaşlar bu turda herkes adam gibi oynuyor, tamam mı? Adam gibi, bak adam gibi dedim.
O zaman
O zaman Duygu.
ölen öldüğünü söylemesin güven.
Evet aynen.
Seven
Kaçmalı oynayın, birbirinizden uzak takılın falan filan. Oğulcum anladın mı?
Anladım abi.
Yanlış.
Tamam, sana güveniyorum.
Ben Duygu'nun yanındayım. Ha, Pamir de burada.
Giriş yeri vardı ya. Ah kapalıymış.
Ben Kaan abiden şüpheliyim.
Aa.
Kaan abi, ne Kaan abisi?
Kaan abisi.
Ben Kaan abiden şüpheliyim.
Aa.
Çünkü en başta beni kovalıyordu, bıraktı hemen.
Pamir'miş. Öldüm.
Pamir'miş la. Şerif kim?
Söyleme dedik.
Ay ben zaten buradan gördüm ki.
Tamam Şerif de Duygu abla o zaman.
Duygu.
Duygu Şerif mi?
Duygu Şerif sen misin? He, videomda ben de sana şey diyorum.
Pamir geliyor arkadaşlar. Duygu hiç silah falan çıkarmadı şu ana kadar. Allah geliyor.
Keşke çıkarma.
Duygu öldü.
Keşke çıkarma.
Evet arkadaşlar. <laughs> Duygu öldü. Samet tek takılıyor. Tek tabanca. Sametçim.
Heh.
Çok heyecanlı, hadi bakalım. Tabi süre daralıyor arkadaşlar.
Allah!
<chuckles> Bıçağı sonradan çıkardı.
Vallahi tebrik.
<unintelligible>
Tebrik ediyorum. Katil Pamir arkadaşlar.
Evet.
Başardı.
Ettiğimiz artık hani öğrendik.
Evet abi şöyle gelin videonun sonuna gelelim. Gelin abi arkamı toplaşın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Samet'in gelmesine gerek yok. Çok da önemli değil.
Aynen. Peruk zaten.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Çalmadan oynar bizim ayılar.
Bay bay.
Çalmadan oynar bizim Sametler.